Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar, az önce aldığımız güneş enerjisi sistemini bakın bu çamur şartlarında götürüyoruz şu anda. İnanın oradan Dodge kamyonetinden başka bir aracın çıkaracağını düşünmüyoruz. Bu yolda oldukça tehlikeliymiş. İlk defa kullanıyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir drift var. Arkadan bizi sağa çekiyor, sola çekiyor. Şu an aşağı inip aşağıdan çekmeyi çok isterdim ama durursak kalkabileceğimizi düşünmüyoruz. Zorlu bir yolculuk şu şekilde. Yani kar ve yağmur sularıyla beraber toprak inanılmaz derecede yumuşamış. Hiçbir araç kullanmıyor, görüyorsunuz buraları. Umarız yakın zamanda buraya moloz ya da asfalt dökülür. Bağlum'u Yeni Mahalle'ye, Hurdacılara bağlayan yol burası. Şöyle. Şu karşıda görünen yer Karşıyaka Mezarlığı, Ovacık. Bu şekilde. Arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.